Hatay Antakya'da akademisyenler tarafından güçlendiren bir bina yıkılmadı, ayakta kaldı. Karbon fiberle çaprazlama güçlendirme işlemi yapılan o bina aslında bir yüksek lisans teziydi.
Bu büyük şans bizim açımızdan. Böyle bir uygulama yapabilme şansına ulaştık.
Mühendislerin yüksek lisans tezi onlarca canı kurtardı. Lifli karbon polimerler ve betonarme perdelerle güçlendirme işleminin yapıldığı 9 katlı bina yıkılmazken işlem görmeyen bina yerle bir oldu.
Dünyada başka bir örneğin olduğunu sanmıyorum.
TED Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Dekanı Güney Özcebe ve beraberindeki heyet Antakya Belediyesi Kooperatif Evlerine 2008 yılında güçlendirme tezi için gitmişti.
Nasıl kitapları ayakta tutmak için şey koyarsınız kenarına, tutacak koyarsınız da dik dururlar. Masanın sallandığında devrilmez. Onun gibi.
Bina duvarlarının her iki yüzüne çapraz şekilde karbon fiber tabakalar uygulandı. Duvarların depremde çatlayıp patlayıp dökülmemesi sağlandı. Yani kolonlara değil duvarlara işlem yapıldı.
Çaprazlar eklenerek bir bahçe çitini düşünün. Bahçe çitinde sadece dik elemanların üstüne bir tane tahta konmaz. Dik elemanlar arasında çapraz elemanlar da konur. O ötelenme kontrolü içindir.
Karbon fiberle duvarları güçlendirilen bina son depremlerde dimdik ayakta kaldı. İkiz bina ise pek çok kişiye mezar oldu.
Ülkenin sadece iyi hocalara ihtiyacı var, iyi inşaatçılara.
Yüksek lisans tezi sayesinde hayatta kalan bina sakinleri o akademisyenlere teşekkür etti.
Sevgili hocalarımız buraya güçlendirme yapmıştı. Onlara çok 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 teşekkür ediyorum. Çünkü en az 50 kişinin hayatını kurtardılar.